O true, true.
True.
Senin ve benim için dilek diler o true, true. Gökkuşağı krallığı.
Süper Dans Partisi.
Balon şişirmece. Aa! Of, üzgünüm True.
<laughs> Sorun değil Bartleby. Elimizde bir sürü farklı patlamayacak süsler var.
Teşekkürler True.
Ve işimiz bittiğinde renk sorluğum süper görünecek.
Süperin de süperi, Gökkuşağı Kralı'nın süper dans partisi.
Süper Dans Partisi. Evet.
<laughs> Süslemeye başladığın için teşekkürler. Uzman bir parti tasarımcısının işleri devralma zamanı geldi. O da benim. Ve süslemelerin bu partide görülmeye değer tek şey olmayacak.
Çok iyi bir dansçısın Griselda.
Biliyorum. Düzenlemeleri bitirip dans partisi tüm hızıyla başladığı zaman dünyanın her yerinde her yaratık da bunu öğrenecek.
Hey, parti zamanı. Uh-oh. Eğlendiğine sevindim ama bana salya akıtmayı bırak.
Dur sana yardım edeyim.
Dans için teşekkürler True.
Benim için zevk tabii.
True merhaba. Yaklaşan süper dans partimin hazırlıkları nasıl gidiyor?
Harika majesteleri. Süslemeleri bitirmek üzereyiz. Ve en güzeli de güzel müzikler yapmak için DJ Bingo Bango geliyor.
Ne kadar da güzel. Krallıktaki herkesin gözü onun üzerinde olacak.
Herkesin mi? Fırsat mı fırsat?
True, ulaşım istasyonuna gidip onu buraya getirsen nasıl olur?
Elbette majesteleri, büyük zevkle giderim.
Eğer süslemelerle bu kadar meşgul olmasaydı. Ama endişelenmeyin Gökkuşağı Kralı. Bingo Klango'yu ben getiririm.
Bingo bango.
Ben de öyle dedim. Tata! Bingo Bango'nun müziğini partiden önce duyma şansım var.
Griselda'nın gidip Bingo Dingo'yu alması ne büyük kibarlık.
Öyleydi değil mi? Belki de fazla kibar. <laughs>
Gökkuşağı Kralı adına sana hoş geldin diyorum Bingo Bongo.
Tamam, teşekkür ederim.
Ne? Ne? Hayır, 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 hayır sen değil.
Ah, ne kadar naziksin.
Froti dur.
Ah.
Oo!
<laughs> Teşekkürler Kuçu Kuçu.
Ah, bu sensin sonunda.
Evet, adım Bingo, Baba Bango. <laughs>
Merhaba Bilingo Bulongo.
Bingo Bango.
Ben de öyle dedim. Ve ben de Griselda. Süper Dans Partisi'nde müziğini bize dinleteceğin için çok ama çok heyecanlıyız.
Harika. Bugüne kadar yaptığım en büyük gösteri. Biraz gerginim ama hazırım.
Endişelenme, müziğinle dans ederken bütün gözler üzerimde olacak.
Ah, harika. Sanırım.
Şimdi büyük salonuma gidelim. Orada yani biz pratik yaparız değil mi?
Ha?
Nelerim varmış duymak istiyorum.
Vay be, renk solyum muhteşem görünüyor.
Evet, süslemelere yüreğimizi koyduk. Balonların hepsi şişti, flamalar asıldı, kaşınma direği yerinde. Bilirsin her kim kaşınmak isterse artık. Tamam, sonuncusu sadece benim için. Ha bekle, ne unuttuğumuzu biliyorum.
Ne?
Uyku zamanı. Balıklı yumuşak krakerler.
Merak etme, Bingo Bango buraya gelince seni uyandırırım.
Şimdi Grizmolar sadece izleyin, tamam mı? Ben de sahneye çıkacağım. Anlaşıldı mı?
Evet.
Müzik. Dur, dur, dur. Sadece benim dans edeceğim ama diğerlerinin dans etmemesini sağlayacak bir şeyler çalar mısın lütfen?
Ha.
En baştan. Ah! Kimse bununla dans edemez. Benim gibi muhteşem dansçılar bile. Çok ama çok sinirlendim.
No, üzgünüm. Senin gibi harika bir dansçıya çalamıyorsam belki de ben berbat bir DJ'yim.
Daha iyisini yapabileceğine eminim. Gökkuşağı kralını ve partiye gelen bütün o insanları düş kırıklığına uğratmak istemezsin, öyle değil mi? Tamam, müziği yeniden başlatabilirsin. Gönder. Bingo Klango? Nereye gitti?
Uyandırdığın sırada balıklı yumuşak krakerlerim hakkında çok güzel bir rüya görüyordum. Dilimin tam üzerinde dans ediyorlardı. Balıklı yumuşak krakerler, balıklı yumuşacık çıtırdak.
Rüyan çok lezzetliymiş. Ama bir sorunumuz var. Griselda ve Bingo Bango renk solyuma gelmediler. Ve burada da göremiyorum.
Ben şekilli bir şeyler görmek için kedi gözümle bir araştırayım. Heh, Bingo Bango!
Gidiyor. Dur! Dur Bingo Bango! Bekle!
Bingo Bango!
Bekle, geri gel. Hayır, gitme.
True, otobüsü durdur. İşte bu harika. Süper Dans Partisi için elimizde hiç DJ kalmadı artık.
Ne oldu? Neden Bingo Bango ile buluşmadın?
Onunla buluştum. Pratik yapmak için kaleme geldi ama iyi çalamadı hem de hiç.
Gerçekten mi? Hiç onun tarzı değil bu.
Sonra berbat bir DJ olduğunu söyledi ve gitti. Öylece.
Biz nereden bir DJ bulacağız şimdi?
Başka bir DJ'ye ihtiyacımız yok bence. Bingo Bango'nun iyi hissetmesine yardım etmeliyiz. Yardıma ihtiyacımız var. Kümilo, gel buraya. Merhaba Kümilo. Bizi dilek ağacına götürmeye hazır mısın? Hadi gidelim o zaman. Sağ ol Kümilo. Merhaba Zi.
Merhaba Z.
Merhaba True ve Bartleby.
Kullandığın şey de ne?
Bu benim dilekoskopum. Bir dileğin içini görmemi sağlıyor. Huylarını daha iyi öğrenebiliyorum.
Huylarını mı?
Sahip olduğu kişilik tipi yani. Bakın, bu dileğin baloncuklu merkezi var. Gülmeyi sevdiğini gösteriyor. İzle bak. <laughs> Teşekkür ederim Dilek. Peki siz ikiniz süper dans partisine hazır mısınız?
Pek değil. DJ'imiz Bingo Bango gitti.
Olamaz. DJ yoksa müziğiniz de olmaz. Bir dakika verin bana.
No!
<laughs>
Peki Bingo Bango neden gitti True?
Griselda onun çok iyi çalamadığını söyledi. Ve onu gördüğümüzde çok üzgün görünüyordu.
Hatta Griselda'ya berbat bir DJ olduğunu bile söylemiş.
Görünüşe göre Bingo Bango özgüvenini kaybetmiş.
Özgüven, elbette özgüven. Özgüven nedir peki?
<laughs> Bir şeyi çok iyi yapabileceğini bilmektir.
Ha, kedi Minati uçan döner tekme atma konusunda çok iyiyim diye düşünüyorsam...
O zaman özgüvenlisin demektir.
<laughs> Evet öyle. Zıpla ve dön ve tekme.
<laughs> Bingo Bango artık iyi müzik çalamadığını düşünüyorsa...
Özgüvenini kaybetmiş demektir.
Geri kazanması için yardım etmek zorundayız.
Ayrıca uçma ve dönme ve düşmede de çok iyiyim.
<laughs> Güzel hareketler Bartleby.
Özgüven.
Bingo Bango'nun moralini düzeltmenin güzel bir ilk adım olacağını düşünüyorum.
Ayrıca onu gördüğümüzde çok sessizdi. Daha sesli olmasına yardım edecek bir şeyler gerekebilir.
Ve unutmayın, havasını geri kazanmak zorunda.
Bir DJ için hepsi önemlidir. Üç dileğinizi alma zamanınız geldi.
Hazırım. Dilek Ağacı, dilek ağacı. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen.
Paylaş benimle minik dilekleri. 1, 2, 3 dilek ağacı. Paylaş benimle minik dilekleri. Sihrini göster bizlere.
Pam pam!
Dilek ağacındaki sihirli güçler.